Yayınımız gitti arkadaşlar. Merhaba Fikriye Hanım. Yayınımız bir anda gitti ya. <laughs> Bir anda yayın gitti ve YouTube'da <laughs> paylaşacağım video gitti ya. Ben onu nasıl kurtarabilirim ya? Buradan anlayan var mı arkadaşlar? Giden o yayın kurtulmadı mı? Gitti, uçtu gitti mi? Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, herhalde tekrar gelen arkadaşlarıma evet maalesef Fikriye Hanım, Banucuğum hoş geldin. Ne dedik en son? Arada bir gülümseme seansları yapalım dedik arkadaşlar. Ve kendimizi de hafife alalım. Ne kadar hafife alırsak hayat inanın ki o kadar kolay olacak. Bazen şöyle düşünüyorum, yani insan bildikçe gerçekten ne kadar küçük olduğunu görüyor. Ne kadar aslında hayatın içerisinde hiçbir değerinin kendince, yani mütevazilikse bu <laughs> manasında söylüyorum. Bu kişisel gelişimcilerin hiç sevmediği bir şey. Ama geçen gün mesela kızımla sabahleyin açtık. Ben gece bazen böyle uyuyamadığım zaman şey filan izliyorum. Bu belgesel kanallarından birini. Orada da şey vardı. Tam böyle Mariana Çukuru'nu anlatıyor. Ve bu Mariana Çukuru'nda biliyorsunuz dünyanın en derin yeri. Öyle ki hani Everest biliyorsunuz dünyanın en yüksek yeri Everest. Everest'in içinde belki kaç tanesinin kaybolacağını söylüyor. O derece büyük ve derin bir yer. Fakat orada da arkadaşlar müthiş böyle kendinden ışıklı canlıların olduğunu görünce, ki daha önce de böyle bir şey izlemiştim. Tanıyanlar bilir beni. Ben çok severim bu tarz şeyleri, bilgi alacağım şeyleri. Merhaba, merhaba. Dedim ki Allah'ım yüceler yücesi Rabbim ya ne kadar küçüğüz, ne kadar yani işte o manada demek istiyorum size. Kendinizi hafife alın diye. Gerçekten çok ciddiye alınacak gibi değil yani. Gerçekten çok hafifiz. Ve geçen yine böyle çok minik yani böyle mikroskobik bir sineğin böyle uçtuğunu gördüm ki yakın gözlüğüm vardı yani onunla gördüm.
Minik bir sinek, yani onda dahi uçma iradesi var, bizde yok. Dedim ki yani gerçekten <chuckles> anlatabiliyor muyum bu manada diyorum. Kendinizi hafife alın. Size verilmiş hiçbir şey sizin değil. Tabii ki kendimizi seviyoruz, kendimizi olduğumuz gibi kabul ediyoruz. Tabii ki hayatta çok barışız. Harika harika her şey. Ama kendinizi bir şey zannetmeyin. Onların hepsi bize bunu verene ait. Bunun farkında olursak arkadaşlar, işte o zaman kendimizi hafife alırız diyorum arkadaşlar. Evet. Kabımızı her şekilde genişletmek dedik ve rahat olmak dedik arkadaşlar. Evet. Mindfulness'ta çözüm bulmak değil de zor bir anda olduğunun farkına varmak ve o anı yaşayabilmek. Zaten o zor anın içerisinde olduğunu anladığın takdirde, farkında olduğun takdirde zaten oradan çıkma için bir sıçrama yapıyorsun. Bunu zihin ister istemez üretiyor. Yeter ki sen onun farkında ol ve o an saçma sapan hareketler yapma. Evet. Ve tam da orada <chuckles> Safiye ablacığım öpüyorum seni. Ve tam da burada arkadaşlar, az önce de dedim ya, gelmeyen arkadaşlar vardı. Şimdi ve burada. Evet, farkındayım. Andayım. Ve burada şu an bana ne oluyor? Sana ne olduğunun farkına var ve farkında ol. İşte o andan itibaren kendinle iletişimin çok bambaşka bir hale gelecek. Eğer kendinle iletişimin yoksa etrafındakilerle iletişimi kaliteli olmaz. İşte o anda kendini fark et. Kendinle iletişimin güzel olduktan sonra, kendini hafife almayı öğrendikten sonra, kendinle bazen dalga geçmeyi öğrendikten sonra hayat, iletişim, insanlarla kurmuş olduğun diyalog çok daha güzel olacak arkadaşlar. Bakın bunu deneyin. Ve son olarak şunu diyelim arkadaşlar. Zihni boşaltmak çok önemli. Bu meditasyon uygulamalarını yaparken. Şimdi hemen onunla ilgili küçük bir örnek vereceğim.
Zihni boşaltmak. Ya zihin nasıldır biliyor musunuz arkadaşlar? Karma karışık. Karma karışık bir yerdir. Zihni boşaltmak için yavaşlamak lazım. Durmak lazım. Düşünün. Bir kabın içerisinde kum koyun, içinde de su. Karıştırın, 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 karıştırın. Ne olur? Kahverengi bir renk. Durdurun karıştırmayı. Durdurun. Durdurun, bir kum çöksün, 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 çöksün. Sıvı yani su durulaşsın. İşte zihnin durulaşması da böyle bir şey arkadaşlar. Durmanız lazım. Durun. İşte o an zihniniz berraklaşır. İşte meditasyonda bu çok önemli arkadaşlar. Zihni berraklaştırmak. Bunun için ne yapıyoruz? Sessiz bir ortamda derin nefes alıyoruz, veriyoruz. Derin nefesler alıyoruz, veriyoruz. Eğer zihninizden atmak istediğiniz bazı düşünceler varsa size tavsiyem şu. Derin bir nefes alıp zihninize gönderin ve orada tutun. Sonra o düşünceleri sanki o tutmuş olduğunuz nefesin içine almış gibi düşünüp ağzınızdan kuvvetlice verin arkadaşlar. Bunu ben çokça uygulatırım danışanlarıma ve çok da rahatlarlar. Zihnindeki pek çok sıkıntıdan kurtulurlar arkadaşlar. Ah, evet. Canlılık var ya, canlı, canlı olmak. İşte o canlılık arkadaşlar anda kalmaktan gelir. O yüzden siz anda kalarak canlı olun, fark edin. Hem kendinizi fark edin hem de çevrenizdeki insanları, eşinizi, çocuklarınızı, ailenizi, arkadaşlarınızı vesaire. İletişimde olduğunuz her kim varsa. Anladınız mı? Anda kalın. Bugün artık baştaki yayın koptuğu için herhalde kaydedemeyeceğim. Çünkü çok kopuk olacak. Eğer tekrardan bir kayıt yaparsam onu kaydetmek isterim. Nasıl? Hoşunuza gidiyor mu? Perşembeleri mi olsun yoksa daha sık mı olsun bu tarz görüşmelerimiz ve konuşmalarımız? Artık yavaş yavaş aile ilişkilerine ve aile iletişimine geçeceğim yavaş yavaş konu olarak ama ben insanların bireysel kendi sorunları olduğunun farkına vardığım için öncelikle bunun olması gerektiğini İnsanın öncelikle kendisini terbiye etmesini ve kendisiyle iletişim kurmasını öğrenmesini ben salık veriyorum. Çünkü bu çok daha önemli. Pek çok insanın aslında kendiyle iletişimde olmadığını, kendiyle vakit geçirmeyi dahi bilmediğini, hatta kendinden hiç hoşlanmadığını görüyorum. Kendiyle vakit geçirmeyi bilmeyen bir insan, kendinden hoşlanmayan bir insan arkadaşlar başkasından nasıl hoşlanır? Başkasıyla nasıl vakit geçirir? Başkasıyla nasıl keyifli vakitler geçirebilir? Lütfen söyleyin. Veyahut eşi onunla vakit geçirmekten nasıl hoşlanır? Anlatabiliyor muyum? Öncelikle kendinizle kaliteli vakitler geçirmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Kendinizin farkında olmanız gerekiyor. Bakın bu sizdeki bu değişim eşinizle olan ilişkinize de yansıyacak, çocuklarınızla ilişkinize de yansıyacak. Hatta çocuklarınız için bir örnek olacaksınız. Hayatları için. <chuckles> Teşekkür ederim canım, inşallah. Çocuklarınızın hayatında bir miras gibi olacak bu arkadaşlar, bu düşünce tarzınız, bu düşünce şekliniz. O yüzden lütfen, lütfen öncelikle kendinizle güzel bir vakit geçirin, kendinizin farkına varın. Bu çok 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 zaman alan bir şey değil. Günde bir yarım saat bile olsa yeterli. Ve sonrasında arkadaşlar eşinizle, çocuklarınızla nitelikli güzel vakitler geçirin. Kendinizi düşündüğünüz gibi onları da düşünün, onları da sevin, saygı duyun. Aynı şekilde çocuklarınızla veya artık şey gibi suya atılmış bir taşın oluşturduğu halkalar gibi gidiyor artık yakın çevreye doğru. O yüzden arkadaşlarım, inşallah ben sizlere elimden geldiğince faydalı olmak adına inşallah haftada bir kez daha bağlanmaya çalışırım. Bir kez daha bağlanmaya çalışırım. Çünkü gerçekten bir şeylerin farkında olmamız gerekiyor. Burada bakın bütüne fayda, bütüne şifa için burada olmaya çalışıyorum. Farklı işlerim de var biliyorsunuz. Çikolatalarımı getirecektim size. Kaldı. Acaba azıcık bekler misiniz? Hemen bir çikolatalarımdan getireyim. Hemen bekleyin, geliyorum. Evet, geldim, geldim.
Evet arkadaşlarım, teşekkür ediyorum beklediğiniz için. Çikolatalarım. Evet, bakın. Beyaz çikolatamız, sütlü çikolatamız, bir de bitterimiz var. Bitter yok şu an burada. Örnek için koydum. Arkadaşlar çayın yanında akşam, çayın yanında. Harika ev çikolatası. Bunu bir arkadaşa yaptırıyoruz. İnşallah bu işlerle ilgilenen bir hocamız var. O da bana bugün mesaj atmış, görmüş çikolataları paylaşmıştım şeyde WhatsApp grup durumlarında. Pek WhatsApp durumuna girmiyorum ama bazen orada aklıma geliyor yaptığım işleri paylaşmak. O da şekersiz üretim yapılabilir diye şey yapmış. Bakalım onunla ilgili de konuşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, akşam çayın yanında bakın çayınız yanınızda, sevdiğiniz ve çikolatanız veya <laughs> medil hurmamız var, <laughs> eksik olmasın. <laughs> Bakın eğer bunu ben çok söylüyorum ama bunu da söyleyerek bitirelim inşallah. Yanınızda sevdikleriniz varsa çayınızla birlikte şanslı. O yüzden sevdiklerinizle çay içmekten, evet mutlu ediyor. Sevdiklerinizle birlikte çay içmekten, daha doğrusu çay içmenin farkına varın ve mutlu olun arkadaşlar, oldu mu? Mutlu olun inşallah. Yeni katılan arkadaşlarım, kaydedemeyeceğim yayınımız çünkü bir yere koptu. Biraz daha olmazsa geç açarım. 9.30'larda falan açarım yayını. Çünkü biraz herhalde erken oluyor. Katılamıyorsunuz. Bugün Mindfulness terapi yöntemlerinden bahsettik. Ben teşekkür ederim. Anda kalmaktan bahsettik. Kendimizle vakit geçirmeyi öğrenmeye çalıştık. İnşallah yakında eşlerle aramızda neler oluyor? Rica ederim, sağ olun. Eşlerle aramızda neler oluyor? Kadın ve erkek neler düşünüyor? Kadının ve erkeğin aklı nasıl çalışıyor? Zihni nasıl çalışıyor? Kadın nedir? Erkek nedir? Dişil enerji, eril enerji, bunları inşallah hep konuşacağız. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışacağım buradan arkadaşlarım. Eğer yine kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Eğer bununla ilgili sıkıntılı arkadaşlarınız veya kendiniz olursa, estağfurullah canım benim, sen de süpersin Yükselciğim.
Bununla birlikte hani bunu kendiniz yaşıyor olabilirsiniz ya da çevrenizdeki insanlar yaşıyor olabilirler. Bireysel ya da ailevi sıkıntılarınızda danışabilirsiniz arkadaşlarım. Elimden geldiğince ben yardımcı olabilirsem ben yardımcı oluyorum. Olamazsam psikiyatrik bir yardım gerekiyorsa ne yapıyorum? Onu gönderiyorum, psikiyatriye gönderiyorum. Sonrasında bir ekstra destek benden almış oluyor arkadaşlarım. Haydi bakalım, sizi hepinizi sağlıcakla, sevgiyle, afiyetle bırakıyorum. Hayatta her zaman için sevin arkadaşlar. Sevmekten kimseye zarar gelmez. Mutluluğun temel taşlarından bir tanesi ne dedik? Anda kalmak dedik. Anda kalırsak mutlu olabiliriz dedik. Ve inşallah farkında olabilirsek zaten sevginin de farkına varırız, değil mi? Haydi bakalım, kendinize dikkat edin. Çiçeği burnunda gelin. İnşallah, haydi bakalım. <laughs> Seni de gelin edeceğiz bu arada arkadaşlar. Burada çiçeği burnunda bir gelinimiz var. Onun başını da ben yapacağım. <laughs> Bana diyebilirsiniz ya yapmadığın ne var acaba senin? <laughs> İyi, ne yapayım, çayım da soğumuş, gideyim bari sıcak çay koyayım. İnşallah canım, siz de, siz de. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. O zaman yine hafta başı gibi bağlanırız. Bu kadar uzun sürmez buluşmalarımız. Gönderdiğiniz kalplere ben de karşılık gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, evet, koyacağım, koyacağım. YouTube'a koyacağım. Aslında bunu koyacaktım ama canım siz de inşallah Rabbime emanet olun. Koyacaktım ama evet koyacaktım ama şey oldu, koptu, koptu. O yüzden öyle. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Sağlıcakla, afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın. Ben de artık sıcak bir çay içeyim. <laughs> Haydi bakalım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.